Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere petek reglaj ayarı nasıl yapılır onu anlatacağım. Kombilerden çıkan sıcak su kombiye en yakın olan peteği daha çok ısıtır. Kombiye sırasıyla daha uzak olan petekler daha az ısınırlar. Bu da bazen ısı problemine sebep olabilir. Atıyorum mesela işte mutfağımız, yatak odamız, işte kombiye daha yakın, buralar iyi ısınıyor ama salon ya da oturma odamız kombiye uzak olduğu için bu peteklerimiz az ısındığı için sıkıntı yaşıyoruz diyelim. Bunu işte reglaj ayarıyla aşabiliriz bir nebze de olsa. Ne yapmamız gerekiyor? Biz kombiye en yakın olan peteğin sıcak su girişini biraz kısmamız gerekiyor. Eğer kısarsak diğer peteklere daha fazla sıcak su gideceği için yani kombiye daha uzak olan peteklere daha fazla sıcak su gideceği için bir nebze olsa o sorunu çözebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapmamız lazım. Kombilerimize 1 numaralı, 2 numaralı, 3 numaralı, 4 numaralı diye numara vermeliyiz. Peteğimize en yakın, kombimize en yakın olan peteğe 1 numaralı petek. Ondan sonra daha yakın olan peteğe 2 numaralı, daha uzak olana 3 numaralı, daha uzak olana 4 numaralı, daha en uzakta olana da 5 numaralı gibi bu şekilde numaralar vermeliyiz. 1 numaralı petek, yani kombimize en yakın olan peteğin sıcak su girişini kısmamız gerekiyor. Bakın şöyle. Şimdi her petekte bir sıcak su girişi, bir de soğuyan su çıkışı vardır. Soğuk su çıkışı diyelim ona. Yani bir nebze daha ılık oluyor o. Bu petekte burada bu sıcak su girişi dokunduğum zaman kendini belli ediyor. Burası da ılık aslında, soğuk su çıkışı. <clears throat> Bazı peteklerde hem giriş hem çıkış altta oluyor. Mesela burası işte sıcak su girişi, öbür tarafta soğuk su çıkışı oluyor. Biz ne yapacağız? Dokunacağız. Hangisi daha sıcaksa o sıcak su girişimizdir. Bu reglaj ayarını nasıl yapacağız? Şimdi her iki peteğimiz şu an açık. Yani her iki peteğimizin de vanaları tamamen açık. Biz alttaki vanaya dokunmayacağız. Üstteki sıcak su giriş vanası şu an açık. Şöyle. Şu an açık pozisyonda. Bakın artıya doğru çeviriyorum, gitmiyor. Eksiye doğru çevirdiğim zaman, eksi yöne doğru çevirdiğim zaman kapanıyor. Onu kapatacağım şimdi.
Sıcak su girişimizi kapattık. Tamamen kapatıyoruz. Bu bir numaralı, yani kombimize en yakın olan peteğin vanasını yarım tur döndüreceğim. Bakın şu an şu işareti görüyor muyuz? Bakın. Bunu şuraya kadar getireceğim. Sadece yarım tur döndüreceğim. Bakın şöyle yarım tur döndürdüm. Yani dilerseniz bir tur daha döndürebilirsiniz ama ben yarım tur döndürüyorum şu anda. Şimdi 2 numaralı, yani kombimize daha yakın olan 2 numaralı peteğimize geçeceğiz. Evet, 2 numaralı peteğimize geldik. Her ikisinin de vanası tamamen açık. Alttaki su çıkışına, soğuk su çıkışına dokunmuyoruz. Üstteki sıcak su girişine bakın. Bir numaralı peteğimizi yarım tur döndürmüştük. Bunu bir tur döndüreceğiz. Bakın şu konumda şu an tamamen açık. Ne yapacağım? Şöyle aynı konuma gelene kadar tamamen bir tur döndürdüm. Şu an burada sıcak su girişini bir nebze de olsa kısmış oldum. Şimdi sıra 3 nolu petekte. Şu an 3 nolu peteğe geldik. Yani kombimize en yakın olan 3. peteğe geldik. Şu an açık pozisyonda tekrar şey yapıyorum. Ne yapıyorum? Kapatıyorum. Ben kapattım. Alttaki sıcak su açık konumda zaten. Ben kendim buraya bir işaret çizdim çünkü üstteki o kapağı kaybolmuş. Şu an kapalı pozisyonda ne yapıyorum? Birincisini yarım tur, ikincisini bir tur, bunu da 1,5 tur döndüreyim. Şu an şöyle önce tam tam bir tur döndüreyim. Bakın şöyle tam konuma geldi. Şimdi de yarım tur döndüreceğim. Şöyle yarım tur döndürdüm. Bu şekilde işlemimize devam ediyoruz. Ta ki en son peteğe gelene kadar. Atıyorum evde 6 tane petek var. 6. peteğe geldiğimiz zaman 6. peteğimizin diyelim ki en son, yani en az ısınan peteğimiz o. 6. peteğe geldik. O peteğin tüm vanaları açık olacak. Hani yarım ya da 2-3 kademe falan açmayacağız. Tamamen sonuna kadar açık olacak. Bu bir nebze de olsa o peteğimizin daha fazla ısınmasını, o odamızın bir nebze de olsa o soğukluğunun kırılmasını sağlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.